İnmemiş testis, testisin olması gereken yer dışında penis seviyesinde, kasık bölgesinde veya karın içinde bulunması durumudur. Bu her 100 canlı doğumdan 1 ila 3'ünde görülmektedir. Yapılan patolojik incelemeler sonrasında 2 yaşına kadar indirilmemiş her testiste pratik olarak sıkıntılar olduğu saptanmıştır. Bundan dolayı vakti çok iyi değerlendirip vaktini geçirmeden inmemiş testislerin 6 ay maksimumda 1 yaş civarında indirilmesi gerekmektedir. İnmemiş testis tek veya çift taraflı olabilir. Bunun kısırlıkla birebir ilgisi vardır. Tek taraflı inmemiş testislerde normal şekilde çocuk sahibi olma oranı ihtimali %70 iken çift taraflı inmemiş testislerde normal yoldan çocuk sahibi olma ihtimali %30'lara kadar düşebilmektedir. Bundan dolayı inmemiş testis ciddiye alınmalı ve vaktini geçirmeden tedavi edilmelidir.